Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün evin üstündeyim, üst kattayım. Ee, bildiğiniz gibi e, evimizi yapıyoruz yavaş yavaş. Ama son aşamalara doğru geldik. İşte fayansıdır, ondan sonra iç sıvası, alçıları falan her şey yapıldı. İşte mutfağı, banyosu, kapıları, parkesi, ıvır zıvır işleri kaldı yalnız. Şimdi babamlar banyo almışlar. Ee, normalde ben yapacaktım ama işte daha maliyetli oluyor. Yani İstanbul'da yap, yaptır, buraya getir. E, baktığınızda burada hani biraz daha uygun oluyor. Hani yorulduğumuza değmiyor yani. O yüzden anneme dedim hazır alın. Onlar da hazır almışlar. Şimdi ben bunun montajını yapacağım. Ee, ondan sonra bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ama izleyen arkadaşlar da abone olursa çok sevinirim. Şimdi açalım banyomuzu. Bakalım nasıl bir şey almışlar. Evet. Şöyle membran kapaklı M D F. Yani ideal güzel bir banyo. Bu üst katın banyosu. Yani üst dolap. Bir de şuna bakalım. Bunları daha önce açmış herhalde babam. Merak etmiştir, bakmıştır o. Evet, burada ayakları var, vidaları var. Ondan sonra burada şöyle yapalım. Başımızı koyalım. Evet, bu da alt taraf. Banyonun altı. Kulpları falan neredeymiş yalnız? Ha, bunun kulbu buraya koymuşlar arkaya. Onun yönünü değiştireceğiz. Ee, bunun da kulpları içinde, her şeyi hazır. Bunu da şöyle alayım. Şöyle kalsın. Ama güzelmiş banyo, kötü değil yani. Ee, öyle dandik değil, kaliteli bir şey almışlar. Kapaklarının membran olması güzel.
Şöyle atayım. Şimdi şunda ne varmış? Şuna da bakalım. He. Burada da lavabonun taşı var. O da bunun içinde, kolinin içinde. Şimdi ben bunları banyoya taşıyayım. Ee, ondan sonra montajını yapalım. Hazırlayalım. Bakalım nasıl olacak. Nasıl duracak. Bu arada banyo çok dar gibi yorumlar gelmiş. Baktım ben e, şeye de. O videodan dolayı öyle çıkmış. Aslında o kadar dar değil. Ee, köy evine yeter yani. Güzel. Şık bir banyo oldu. Şimdi dolabımızı falan. Evet arkadaşlar, e, şarjımız yoktu. Bizdeki bozulmuş. E, gittim canın yanından mobilyacıdan aldım hemen, sağ olsun verdi. Şimdi ayaklarını takalım. Bu arada Fırtına da bana eşlik ediyor. Fırtına! Fırtına gel oğlum gel. Fırtına ceviz yiyor. Bak. Duyuyor musunuz sesi? Fırtına gel Fırtına. Gel bak gel. Gel oğlum. Bak gel. Bak. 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 Heh. Fırtına da ceviz yiyor. Gel buraya gel. Fırtına. Fırtınanın da e, şeyi var. E, kulübesi var ama biraz kötü. E, ona da yapacağım. Kulübe yapacağım. E, zamanım olursa ona da güzel bir kulübe yapmayı düşünüyorum. Fırtına. Şimdi hemen ayaklarını takayım bunu. Ne oldu oğlum? Yedin mi cevizlerini? Ne oldu? Benle konuşur öyle. Şimdi ayaklarını taktık. Ee, şimdi kulplarını da ayarlayalım hemen.
Kulpların da yönünü değiştirelim. <clears throat> Ne oldu oğlum? He? Yedin mi cevizlerini? Ne oldu? Ha, yanıma gel. Gel gel. Gel seveyim seni, gel. Oy. Yedin mi cevizini? Hı? Dur. <laughs> Çok meraklı. Ne oldu oğlum? Hı? Dur. Tamam al sen tak al. Al. <laughs> Tamam. Seveceğim seni, seveceğim. Tamam. Gel. Sev beni diyor. Tamam seveceğim oğlum. Tamam. Gel. Hı. Ne güzelsin sen. Hı. Hadi git cevizini ye hadi. Bak orada cevizim var hadi. Hadi. Tamam. Tamam hadi çık. Çık şunu takayım hadi. Hadi sana da yapacağım, ev yapacağım sana da. Böyle beni gördükçe hemen gelir sev beni der. Onların da sevgiye ihtiyacı var. Oluyor mu fırtına? Oluyor mu oğlum? Hı? Evet, alt banyomuz hazır. Sadece şey kaldı, e, duvara montalamak kaldı. Ayağını, kulbunu taktık. Şu şurada kalsın. Şimdi bunları banyoya taşıyacağım. Sonra taşını da koyabilirim silikon varsa. Silikon yoksa onu daha sonra hallederim hemen. Şimdi üst banyoyu da getireyim ben. Evet arkadaşlar, banyonun ayaklarını, kulplarını taktık. Her şey hazır. Bir kesme işimiz vardı. Onu kestik şimdi. Şöyle. Şurayı kestik böyle. Çünkü şurada altta gider var. Mecburiyetten testereyle kestik. Şimdi bunu duvara bağlayacağız. Şöyle bağlı olacak duvara. Şöyle yapıştıracağız. Şimdi şu demirlerini takayım ben bunu.
Şöyle daha sağlam olsun. Hatta şöyle alttan bir yerden takabilsek şöyle. Heh. Normalde bunlar için aparat vermemişler alt dolabı duvara bağlamak için. Ee, bizde vardı elimizde. Ondan kullandık. Bağlamamız lazım bunu. Bağlamadan olmaz. Evet, tersine geldi. Bir tane daha vida. Şimdi duvarı deleceğiz. Şöyle. Bunu buraya montalayacağız. Bu şekilde. Gayet de iyi olacak.
Ama güzel oldu Oktay.
Evet, çok güzel oldu valla.
Evet.
Şimdi üstünde takarız ondan sonra.
Evet.
Her şey hazır olur. Prizi falan da var zaten burada.
Var, hepsi var.
Var. Şimdi ben hiltiyi hazırlayayım. Ondan sonra delelim bunu. Evet, bir tanesini deldik. Şurayı da delelim. Evet arkadaşlar, duvarı deldik. E, kamalarını çaktım. Dübel değil. E, kapı çalıyor baba.
Kim acaba bakayım.
Sen bak, ben şuradan halledeyim.
Ben şöyle gideyim bakayım. Kim o, kimdir o bakayım. Buyurun.
Şurası kapının üstüne anahtar da bırakmamış. Çekiyor musun? Merhaba arkadaşlar.
Evet, evet.
E siz bir gittiniz bir gittiniz. Ben aşağıda sizi bekliyorum Şükrü Usta gelecek diye. Ne yapıyorsunuz?
Allah Melek Hanım.
He.
Şey yapıyoruz ya.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ba- ba- banyolun dolaplarını ayarlıyor Oktay.
He.
Onları yapıyor.
Bizim usta da gitti gelmedi arkadaşlar. Usta bekliyor. Oktay'a mı düştü iş?
Oktay'a kaldı iş.
Ne oldu, yapmış mı bayağı?
Oktay yapıyor, evet, güzel.
Bir bakalım bakalım.
Daha bakalım.
Oktay Usta. Kolay gelsin.
Oo anne hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Oluyor değil mi?
Olmaz mı ya, bak yaptım.
He? Oo.
Taş gibi. Daha oynamaz.
Oynamaz değil mi?
Ha, banyoyu almışsınız da şimdi alt dolaplara şu asma aparatını koymamışlar. Normalde yok.
He.
O evden buldum da astım ben bunu duvara. Duvara asmadan olmaz bu.
He tam tam yaptın yani.
Ha, şimdi oldu.
İyi. Orayı da sen açtın herhalde.
He.
Normalde o gider altta olmaz. Burada olur. Siz alta
Evet.
Ya
almışsınız onu.
Evet.
ya da ben ne yapayım oğlum, panyasının işi. Ben kendim anlasam kendim yapardım zaten.
Evet.
O panyasının işi herhalde unutmuş o. Sonra dedi oraya bırakırım ben onu dedi. Olsun, bir şey olmaz yine de.
Ya kesme işimiz olmazdı yani.
Doğru anladım şimdi.
Hmm.
Ama güzel oldu.
He. Böyle.
Oldu.
İyi hadi bakalım. Kapıyı da engellemiyor.
Altı da. Yok yok.
Ben dedim dolabı alayım ama dedim buraya dar gelir mi acaba? Oo.
Yok canım, baksana daha çok yer var.
Çok yer var daha.
Evet.
Kaç metre yer var?
Yok hani buradan geç, geçmesi falan hani dar gibi duruyor ya.
Ha yok.
Arkadaşlar ben geçiyorsam buradan iki insan geçiyor yani.
Ben biraz zor geçiyorum ama. <laughs>
<laughs> Paşam benim. Hadi bakalım sen yap.
Ben bitirince çağıracaktım seni. Sürpriz yapacaktım da.
Öyle mi? Ben de bunlar çıktılar ama baba oğul çıktılar evden, yok.
Olmadı.
Aşağıda bekliyorum şu Rus da gelecek diye, yok. Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol anne.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, üst tarafı da taktım. Şimdi kulplarına da takayım. Ee, bitecek, hazır olacak. Şöyle. Kulp vidaları falan çıkmadı içinden. Eksik çıktı. Tamamladık. İki tane de şuna takalım. Şöyle. Evet. Şu an hazır. Bitti. Taşını koyacağız tek. Taşı bir de musluğu var. Başka bir şey kalmadı. Sağlamlaştırdık. Ben şimdi size biraz göstereyim onu. Şöyle. Evet, şurası üst taraf banyonun. Burası da alt taraf. Hep duvara monte ettim bunları, hazırladım. Şimdi taşını da koyarım. Taşı için de silikon falan lazım ama bakacağım. Silikon varsa taşını da koyacağım. Ee, hepsi hazır olmuş olacak. Evet, şimdi taşını da koyayım ben. Taşı da burada. Hı.
Oo. Oktay taş büyüyormuş ya.
Oo, çok ağır. Aha.
Çok güzel.
Taşı da burada. Şu altlara normalde silikon sıkmamız lazım. Şu arkalara.
Tamam, alırız. Silikon da alırız.
Silikon alırız ya. Belki bizde vardır ha baba.
Var ama nerede ben de bilmiyorum.
Ama şeffaf lazım ona.
Tamam.
Şimdi bunu da koyayım üstüne.
Şimdilik koyayım da silikon alınca yapıştırırım.
Tamam. Oo, çok güzel oldu.
İşte bu. Şimdi gösterdi kendini bak.
Evet, ben buradayım diye yani.
Çok güzel oldu. Yani silikon sadece şu arkalarına dahi sıksak yeter. Ama normalde altlara da sıkarsak daha sağlam olur.
Yeter. Yeter, güzel. Güzel.
Çok güzel durdu. Şimdi bir musluğunu falan da takarız.
Ellerine sağlık Oktay.
Hazır olur.
Evet, ellerine, ellerine sağlık Oktay.
Ne demek oğlum? Normalde mutfağı da ben yapacaktım da. Ee, İstanbul'dan buraya getirmesi, götürmesi yani hemen hemen buradaki parayı geçiyordu. Uğraşmamıza değmezdi yani. O yüzden onu da burada mobilyacı bir esnaf abimiz yapacak.
Aynen öyle.
Ben de yardımcı olacağım zaten burada olursam. Oldu değil mi baba?
Çok güzel oldu.
Tamam. Evet arkadaşlar, bitti şu anda. Ee, şu şekilde biraz dar olduğu için tam iyi gösteremiyorum. Ama şu şekilde bakarsanız şöyle taşını da koydum. Daha sonra da bu e, banyonun musluklarını, bunun musluğunu hepsini takacağım. Şimdilik banyomuzu bitirdik. Şimdi şöyle birazcık da e, evi göstereyim size. Şu şekilde. Şurada bir odamız var. Şöyle işte bak, bahsettiğim manzara size buydu. Ee, buranın balkonu yok ama manzarası çok iyi. Yani şöyle göstereyim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bak, annemin bahçesi. Evet, buranın manzarası çok güzel. Hurma ağacımız tabii olmazsa olmazımız. Yani balkona gerek bile yok. Yani o kadar güzel. Böyle camı açıyorsunuz. Cam huzura açılıyor resmen. Evet, evimiz bu şekilde. Şimdi diğer odaları da göstereyim size. Biraz karışık şu an. Ee, işte çelik kapısı burada. Ivır zıvır atılacak çok şey de var mesela. Babam ama hiçbir şeyini atmaz. Mesela şu masayı dedim ki baba atalım, bu ne işe yarayacak, kırılmış. Ee, sonra dedi ki oğlum dedi kırar dedi, odun yaparız, yakarız. Dedim doğru söylüyorsun. Ondan sonra nere kaldı? Şöyle mutfağımız. İşte aldıkları taşlar. Çok güzel taş beğenmişler ama annemler.
Fayanslar şu şekilde. Buraya da bu şekilde L bir şekilde mutfak dönülecek. Mutfak yapılacak. Şöyle. Burası da koridorumuz. İşte orada takımlar, taklavatlar, her şey var. Diğer odamızı gösterdik mi? Şurayı da göstereyim size. Şurada da bir odamız var. İşte böyle avizeleri falan var takılacak. Yani aslında baktığınızda bu ıvır zıvır işler daha çok uğraştırıyor. Şimdi o işleri var. Ben de böyle fırsat buldukça, boşluk buldukça e, ailemin yanında olmaya çalışıyorum. Çünkü annem, babam e, çok emek verdiler. Çalıştılar, bizi büyüttüler. Bu yaşa getirdiler. Şimdi ben de onlar için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani onların rahat etmesi için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyorum. Fırsat buldukça her fırsatta e, onların yanına geliyorum. Onlarla vakit geçirmek, onlara yardım etmeye çalışıyorum. Çünkü onlar bunları bunları fazlasıyla hak ediyorlar. Evet, burada da işte diğer odanın manzarası burada. Burada da tavuklarımız var şöyle aşağıda. Bili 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 bili. Bakın. Şöyle annemin tarlasına kuş bakışı yapalım. Şöyle göstereyim. Bakın pancarları, marulları, her şeyi orada. Fındık bahçemiz. Bugün hava güneşli biraz ama çok aşırı soğuk var. Şöyle güneş de tepemizde. Evet arkadaşlar, bugün e, evle ilgili e, bir video paylaşmak istedim sizinle. Banyomuzu taktık. E, yavaş yavaş e, bitiriyoruz evimizi. İnşallah en kısa sürede hazır olacak, bitecek. E, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.